Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi anlatacağım mühim bir hadisi şerifi biz müminler olarak fabrika ayarlarımızı hatırlatma hususunda adeta bir uyarıcı olarak kullanabilir ve bu hadisi şerif sayesinde kendimizi de derin bir muhasebeye çekebiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra uzun yıllar yaşayan Ebu Hureyre radıyallahu anh o senelerden birinde mescitte oturuyorken uzaktan gelen biri yanına yanaşmış ve senden rica ediyorum bana dostundan bir söz naklet demiş. Ebu Hureyre de olur dedikten sonra derin bir nefes çekmiş ve konuşamamış. Bunun üzerine adam ricasını tekrarlamış. Ebu Hureyre yine olur dedikten sonra yine konuşamamış. O zat bu hadiseyi anlatırken Ebu Hureyre'den bir hadis naklederek ona nasihat etmesini üçüncü defa rica ettiğini, uzaklardan gelen biri olduğunu söyledikten sonra Ebu Hureyre'nin bir ah çekip yere yığıldığını naklediyor. Hemen o mübarek sahabiyi kaldırmış ve başını yasladıktan sonra ayılmasını beklemişler. Kendine geldikten sonra şöyle söylemiş. Bir gün Resulullah ve ben burada yalnızdık. Bana Ebu Hureyre sana bir şey anlatayım mı buyurdu. Ben de onu şimdi size anlatacağım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ebu Hureyre, Allah'ın cehennemi ilk tutuşturacağı üç kişi kimdir biliyor musun? Kıyamet günü çok Kur'an ezberleyen, ömrü Kur'an okuyarak geçen bir adamı Allah huzuruna çağıracak ve ona, kulum dünyadayken ben sana kitabım Kur'an'ı ezberleyecek ve gece gündüz okuyacak imkan vermemiş miydim buyuracak. O vermiştin ya Rabbi diye cevap verecek. Allahu Teala da sen ne yaptın peki buyuracak. Adam okudum ya Rabbi, hafız oldum deyince Allahu Teala o kuluna yalan söylüyorsun buyuracak. Ve orada hazır bulunan melekler de evet yalan söylüyor ya Rabbi. Okurdu ama sesi güzel densin, harçlık verilsin ve insanlar maşallah desinler diye okurdu diyecekler. O adamın boynu bükülecek. Ve Allahu Teala nimetimin karşılığında bana değil insanlara gösteriş yaptın. Şimdi o insanların bulunduğu yere git diyerek onun cehenneme atılmasını emredecek. Cehennemi tutuşturacak ilk çıra bu kişi olacak. Ebu Hureyre devam ederek Allahu Teala'nın ikinci olarak huzuruna bir şehidi çağıracağını anlatıyor. Allah yolunda ölmüş o kişiye de dünyadayken verdiği nimetler karşılığında ne yaptığını soracak. O kişi kanlarım üzerimde ya Rabbi, senin yolunda şehit oldum diye cevap verince Allah ona da yalan söylüyorsun, sen benim için şehit olmadın buyuracak ve orada bulunan melekler dahi evet ya Rabbi, bu senin için şehit olmadı. Oraya şu şu amaçlarla gitmişti, isabet aldı ve öldü diyecekler. Allahu Teala benim için iş yapanlar şimdi cennette. Senin gözüne girmeye çalıştıklarınsa cehennemde. Sen de oraya git diyecek ve şehit de cehenneme atılacak.
Üçüncü bir kul huzura çağrılacak ve Allah ona da dünyada birçok kimseye vermediğim kadar mal verdim mi sana buyuracak. Adam cevaben verdin ya Rabbi deyince Allah ona onca malla ne yaptığını soracak. Adam ya Rabbi senin meleklerin de şahittir. Bütün akrabalarıma sıla-i rahim yapar, ihtiyacı olanları gözetir, zekatımı hiç eksik etmez, sadakalar verirdim deyince Allah ona da yalan söylüyorsun. Onları ben nimet verdim diye rızamı kazanmak için yapmadım buyuracak. İnsanların gözüne girmek ve forslu olmak için yaptın. İşte bundan dolayı onun cehenneme atılmasını emir buyuracak. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dizlerine vurarak şöyle buyurdu. Ya Ebu Hureyre, işte bu üç kişi Allah'ın kulları içerisinde kıyamet gününde cehennemi tutuşturan ilk odun olacaklardır. Hacca giderken dahi gösterişin, hatta neredeyse bando takımıyla uğurlanmanın dahi normal sayılabileceği kadar sessizlik ve tevazunun kaybolduğu bir toplumda, kabul edilip edilmediği belli olmayan bir hac ibadeti bile bu kadar sulandırılmışsa, hadisi şerifin bahsettiği akıbete uğramak kuvvetle muhtemel demektir. İhlası kaybolmuş ibadet plastik çiçek gibidir. Hem kokmaz hem de tabii değildir. Ebu Hureyre kendisinin o çıra vazifesi görecek üç tür insandan biri olduğu ihtimalinden korkuyor. Biz de bu hadisi okuyoruz ama onun gibi etkilenmiyoruz. Çünkü onlardaki imanla bizdeki aynı kuvvette değil. Bu nedenledir ki mümin namazı Allah için kıldığı, sadakayı Allah için verdiği gibi eşine de Allah için tebessüm eder. Allah'tan karşılık beklediği için de mükafatını sadece Allah'tan alır. Zira önemli olan işi kim için yaptığıdır. Gerisinin önemi yoktur. İbadetler sadece Allah için ve onun şeriatına uygun yapıldığında değerlidir. Rabbimiz Azze ve Celle neyi, nasıl, nerede ve ne zaman istediyse onu istenilene uygun yapan kişinin kulluğuna kulluk demektedir. Bizim keyfimize göre belirlenen kulluksa çılgınlıktan başka bir şey değildir. Bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. Dünyada ihlassız, riyakar ve başkalarına gösteriş için ibadet edenlere kıyamet günü Allah, benim ortağa ihtiyacım yoktu ki insanları bana ortak ettin buyuracaktır. Rabbim bizleri riyadan ve gösterişten uzak eylesin. Yaptığımız her bir iyiliği sadece ve sadece kendi rızası için yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.